Mucizevi arınma tekniği, Ho'oponopono. Size kadim bir Hawaii şifa tekniğinden bahsetmek istiyorum. Ho'oponopono. Ho'oponopono, kelime anlamıyla hatayı düzeltmek demektir. Ama bu sıradan bir düzeltme değil. Bu, ruhsal bir temizlik, ilişkileri yeniden dengeye getirme sanatı. Peki nasıl çalışıyor? Temelinde yatan felsefe şu: hayatımıza giren her şeyden, her olaydan ve her kişiden %100 biz sorumluyuz. Durun, hemen yanlış anlamayın. Suçluyuz demiyorum, sorumluyuz diyorum. Bu ikisi arasında dağlar kadar fark var. Suçluluk sizi aşağı çekerken sorumluluk gücü size geri verir. Ho'oponopono bize der ki, dış dünyada gördüğün her şey senin bilinçaltındaki bir kaydın, bir programın yansımasıdır. Başkasını suçlamayı bırakıp kendi içindeki o kaydı temizlersen dış dünya da sihirli bir şekilde dönüşmeye başlar. Bu yöntemi modern dünyaya tanıtan kişi Dr. Ihaleakala Hew Len. Onun hikayesi gerçekten inanılmaz. 1970'lerde Hawaii'de ağır suç işlemiş akıl hastalarının bulunduğu bir hastanede göreve başlar. Burası o kadar kötü bir yermiş ki kimse çalışmak istemiyor. Hastalar sürekli saldırganlık gösteriyormuş. Doktor Len ne yapmış dersiniz? Hastalarla tek tek seanslar yapmak yerine odasına çekilip onların dosyalarını okumuş. Her bir dosyadaki bilgiyi okurken kendi içinde uyanan duyguları fark etmiş ve o sihirli 4 cümleyi tekrarlamış. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Yani hastaları değil, onların kendi içinde yarattığı yansımayı, o enerjiyi temizlemiş. Sonuç mu? Birkaç yıl içinde hastanedeki o ağır bölüm mucizevi bir şekilde şifa bulmuş. Agresif hastalar sakinleşmiş, ilaçları azaltılmış ve hatta bazıları taburcu edilmiş. Personel yeniden keyifle çalışmaya başlamış. Doktor Len'in dediği gibi, ben içimi temizledim, dışarısı da değişti. Çünkü hepimiz birbirimize görünmez bağlarla bağlıyız. Peki bu 4 sihirli cümlenin anlamı ne? Biri sizi kırdığında normalde ne yaparız? Hemen öfkelenir, karşı tarafı suçlarız. Ho'oponopono ise bize şunu öğretir. Bir an dur ve kendine sor. Bu olay benim içimdeki hangi kaydın yansıması? Sonra temizliğe başla. Özür dilerim derken bu kaydın farkına vardığın için kendinden özür dilersin. Lütfen beni affet derken bu programı bugüne kadar taşıdığın için evrenden ve kendinden af dilersin. Seni seviyorum diyerek hem kendine hem de o deneyime sevgi enerjisi gönderirsin. Ve teşekkür ederim diyerek bu kaydı sana gösterdiği için bu deneyime minnet duyarsın. Bu cümleler karşı tarafı haklı çıkarmaz, sadece senin alanındaki negatif enerjiyi temizler. Örneğin patronunuz sizi sürekli eleştiriyor diyelim.
Eski bilinç der ki, patronum çok kötü biri. Ho'oponopono bilinci ise şunu söyler. Benim içimde bir değersizlik kaydı var ve bu deneyim bana bunu gösteriyor. Şimdi bu kaydı temizleme zamanı. Siz içinizdeki bu programı temizledikçe ya patronunuzun tavrı yumuşar ya da siz kendinize daha çok saygı duyulan bir iş ortamına çekilirsiniz. Ama haksızlığa uğradığımda da mı ben sorumluyum diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, o olayın sizin içinizdeki yankısından sorumlusunuz. Bu, karşı tarafın sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Siz sadece kendi payınıza düşen enerjiyi temizlersiniz. Çünkü her olay, kişi ya da durum bizim aynamızdır, unutmayın. Bu bir pasiflik değil, aksine en büyük güçtür. Çünkü değişimi başlatma gücünü elinize alırsınız. Bu basit ama disiplin isteyen uygulama hayatınızdaki düğümleri çözmek için harika bir anahtar olabilir. Küçük adımlarla başlayın, her gün pratik yapın ve içinizdeki o inanılmaz dönüşüm gücünü keşfedin. Bir sonraki videolarda Ho'oponopono ile nasıl basit sorunları bile değiştirip arınırız bunları ele alacağız. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.